Hey, selam. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Marinette akumalanacak mı? Bununla ilgili olan fikirlerimi sizlere söyleyeceğim. Ama öncelikle daha fazla video için videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hepimizin bildiği gibi Marinette akumalardan hep kıl payı kurtuluyor. Ama dördüncü veya altıncı sezonda akumalanabilir. Aynı Usta Fu gibi olabilir. beşinci sezonda kutuyu Alya'ya verir, gardiyanlığı bırakır ve her şeyi unutur. Ve akumalanır. Ama her şeyi günlüğünü okuyarak tekrar hatırlar. Ve hafızası yerine gelir, her şeyi hatırlar. Sırlar Çetesi bölümünde Marinette akumalanabilirdi. Çünkü negatif duygular hissediyordu. Alya gelecek sezonda yeni gardiyan olabilir. Ama eğer olursa mucizeden herkes soğur ve başrole Alya geçer. Bu sefer mucizenin ismi Mucize Rena Rouge ve Kara Kedi olur. İnşallah böyle bir şey olmaz. Peki Marinette gardiyanken akumalanırsa ne olur? Öncelikle mucizesini çıkarmış olacaktır. Nedeni ise reflektör bölümünde olduğu gibi olabilir. Ve bence akumalanırsa Layla yüzünden akumalanabilir. Hazır Layla demişken Layla dördüncü sezonun birinci bölümünden beri karşımıza çıkmıyor. Muhtemelen Layla final bölümünde karşımıza çıkacak ve Layla bence bu final bölümünde tekrardan akumalanacak ama bu sefer farklı olacak, daha güçlü olacak. Marinette akumalandığında muhtemelen Adalet Prensesi olacaktır. Ve Marinette akumalandığında Alya devreye girecektir. Belki de Uğur Böceği mucizesini o kullanacak. Ve Kara Kedi'ye yalanlar uyduracak ya da Uğur Böceği ile Tilki mucizesini birleştirip Bay Güvercin bölümünde olduğu gibi her şeyi uzaktan halledecek. Peki sizce Marinette akumalanacak mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mucizevi kalın, hoşça kalın.